Oh, vallahi yalan yok, kıskanıyorum sizin ilişkinizi ha. Neşe, kız sen de kral yengeymişsin. Ne gezmekte gözün var, ne eğlenmekte. Peçete katlatıyor adam sana, gıkın çıkmıyor. Evlenince evde açtırmasın, anasıyla gül gibi yaşarsın sen. Ne? Vallahi evleniyorum lan, onun için söyledim.
Çok konuşma lan. Tuvaletleri temizledin mi?
He lan he, birinde bir nokta kaldı sadece. Bana bak, benim yengeyi konuştuk, senin yengeyi konuşak biraz. Hı, ne dedin?
Anlamadım.
Aysel'i diyorum ya, Aysel.
Sen ellerini yıkadın mı lan?
Çamaşır suyuna batırdım lan, yıkamak ne? Annem sabuna mabuna güvenmezdi. Direkt çamaşır suyuna batırırdı beni. Ondan her daim mis gibi kokuyorum. Da sen konuyu mu değiştiriyorsun lan? Ha? Aysel nerede? Nerede Aysel? Bana vaatlerim var Deniz. O karı buraya gelecek.
Ay ne diyorsun sen ya? Deniz ne diyor bu salak ya?
Hayatım ne dediğini bilmiyor.
Aysel ya, Aysel. Oğlum konuşmadık mı? Göt.
Ay ay ay. Bitmedi mi peçeteler, kumrular? Ay maşallah ya maşallah. Allah saadetinizi bozmasın. Nasıl da sevişiyorlar.
Ne? Hani?
Lan çık oradan çık. Birbirlerini seviyorlar anlamında dedim. Otur.
Tüh.
Deniz, senin de işin bittiyse camlar silinecek. Hadi, hadi. Lan hadi. Neşe, ay Neşeciğim kusura bakmıyorsun değil mi? İş yerinde ben üst, o alt olduğu için yerimizi kaybetmememiz gerekiyor. Yani sen benim sert konuşmalarıma alınma, tamam mı? Ben üstte, o altta.
Yok yok, yerini bilsin tabii. Altta iyi. De yani bir numara olduğu yok biliyor musun? Face'ten dürtüp duruyor sadece. Adamın burasına kadar geldiyse demek ki.
Aa, hala mı ya? Güzel siliyor Allah için ama baksana bir.
Vallahi süper siliyor ha. İçeri güneş girdi.
Lan yürü git işine. Yürü git. Git. Tipe bak ya. Hayatı kaymış.